Hem dünyada hem ahirette ecrini versin inşallah. Kıymetli arkadaşlar, biz uzun zamandan sonra böyle bir divana karar verdik. Bunun birkaç sebebi var. Bazen bazen de yapmak gerekiyormuş böyle. İl yapıyor zaten malumunuz. Ama bu kolay olmuyor. Burada masa düzeni sağlamak, şunu etmek, bunu etmek, onlar kolay iş değil. Bardak çorba vermek de biraz hoş değil. O anlamda sürekli belki yapamayız ama bazen bazen yapacağımız divanlarımız olur. Yani 6 ayda bir yapılabilir bu. O şekilde. Veya bunu istişare edebiliriz. Allah razı olsun. Bazı arkadaşlarımız işte şehir dışında olanlar var. O anlamda şimdi divanımıza tekrar aktarımlara geçeceğiz arkadaşlar. Kampanyası şeklinde bir çalışma başlatıldı. Bunun adını da seferberlik koydular. Yani seferberlik nedir? Allah muhafaza, hani bir millet, bir toplum bir savaşa giriyorsa, savaşa sokulmak isteniyorsa Müslümanlar savaşı istemez. O zaman topyekün bir hareket olduğu zaman ona seferberlik denir. Hatta elinize ne getirirseniz düşmanın üzerine gidersiniz. Yani eskiden o koymalarının sebebi, önemsemelerinin sebebi yani herkesin teyakkuzda olması, kendi olmuş, tüm bunların gözden geçirilmesi adına adını seferberlik olarak yorumlandı. Daha vurgulu yaptılar, anlaşılsın diye. Sadece bu değil, siyaset yapıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Üye güçtür, üye iyiliktir. Üye ülkemizi, milletimizi ve dünya insanlığını kurtarmaktır. Hele hele Saadet Partisi'ne üye mükemmel bir şeydir. Güç, yani bir binayı yaparken onun tüm aksamlarını düşünün, tüm eşyalarını düşünün. O binayı onarmak, korumak, soğuğa karşı, rüzgara karşı, hatta çatısını yapmak. Onun için partilerde de böyle bir sistem var. Bu da önemli. Yani gelecek Haziran ayının veya Temmuz mu dedi il başkanımız, Saadet Partisi'nin üye birinciliğini açıklamak durumunda kalacak. Böyle bir çalışma yapılıyor. Bu noktada Sancaktepe ne durumda? Ne yapacak? Şu anda belki bazıları güncellenecek, Hakan Bey arkadaşlar ilgilenecek, Cabir Beylerin bilgisi var. Yani bizden istenen üye Mayıs ayı içerisinde 280. 50 bin üye Türkiye genelinde Mayıs ayı içerisinde. Bizden istenen 280 adet üye.
Bunun sağlanması gerekiyor, bu asgari. Üstü de yapabiliriz. 280 çok büyük yani. Aslında değil. Onun için yoklamayı iyi yapalım, çalışmalarımızı iyi yürütelim arkadaşlar. Bu zaten teşkilatımızın bize verdiği bir vazife. Yani görev, Bayram Öztürk böyle bir görevim var demiş. Behzat Bey, sana Sancaktepe İlçe Başkanlığı böyle vazife adletmiş. Bu da çok çok hayırlı bir iş olduğundan dolayı ve ülkeye, insanlığa bir hizmet olacağından dolayı her birimiz bunu dert ediniriz. Bunun çabası içerisine hep beraber gireriz. Onun için üyenin önemi bu şekilde bir kez daha anlaşılmış olsun arkadaşlar. Yani bu kampanya ile ilgili hatta Durmuş Bey, yani ismini verdim, o bölümü girmesin. Yani gazeteciyi de çağırdık ki bunu gazetede, sosyal medyada bir vurgu yapalım yani olsun. Çünkü bu kampanyadan haberi olmayan bizim dışımızda insanlar vardır. Online'dan üye olurlar vesaire çalışmalar yaparlar. O anlamda bunu da sağlamaya çalıştık arkadaşlar. İnsanın kendisini sosyal, toplumsal alanda kayıt altına alması çok önemlidir. Ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sen Saadet Partilisin veya birisi Saadet Partili olmak istiyor. O zaman hem kendini hem o istekli insanı kayıt altına alacaksın. Bir örnek vereyim, yanlış anlaşılmasın. İbadetleriniz, tüm hayır hasenatlarınız, cami cemaati veya bizlerin yaptığı ibadetler İslam dininin %25'ini oluşturur. Hadi diyelim %50'si, gerisi nereden? Onun için biz insanlık için, ülkemiz için çalışıyoruz. Bu da büyük bir ibadettir. Bu anlamda insanın sosyal, toplumsal alanda kendisini kayıt altına alması ne demek? Burada bir havuz var. Yüzeceksin kardeşim bu havuzda. Eğer yüzmezsen ortada kalırsın, ya kireçli suya girersin, ya zehirli suya girersin, ya bulanık suya girersin, ya az bulanık ya çok bulanığa girersin. O kıymetli aziz üstünlüğün gider senden. Görmediniz mi? Şimdi bu iktidarın yaptığını Saadet Partisi yapsaydı şu kapıdan dışarı bizi çıkartmazlardı, biliyor musun? Para pul oldu. Değer kaybetti. Ekonomi yok. Karşılıksız para basılıyor. Sıkıntılar çok. Başkanlık sistemi var. Tomarından karşılıksız para basarak durumu idare etmeye çalışıyorlar. Veya şu bu, fazla teferruata girmeyelim. Onun için kıymetli arkadaşlar, Gayretimizi artıracağız. Biz ümitsiz olmayacağız. Teşkilatın çarklarını tahrik ederek, ettirerek sürekli çalışacağız. Ne demek çarklar? Bir sürü çarkımız var. İstişaremiz var. Kadın kolları dün burada İl Kadın Kolları Başkanı gelmişti, çalışma yaptılar. Gençlik farklı çalışma yapıyor. Diğer mahallelerimiz var. Her birilerimiz tahrik ne? Tahrik ederek. Kötü anlamda düşünmeyin. Tahrik bir makinenin çarklarının diğerini harekete geçirmesi. Onun için tahrik koyduk adını. Çarkların tahrik edilmesi. Yani mahalle başkanı o kadar ciddi duruyor ve ciddi çalışıyor ki yanındaki yardımcısı ve diğerleri de ona bakarak ondan feyizleniyor ve daha büyük bir gayrete geliyor, çalışma yapıyor. Evet, ülkemiz ekonomisinden az da olsa bahsettik. Dış politikadaki sıkıntıları biliyorsunuz. Sadece edebiyat ve artistlikle işi götürmeye çalışıyorlar. Yani şunu ettik, bunu ettik, şunu edeceğiz, ülkeler arası savaş durduracağız. Sadece oya dönük gibi. Zaten bu savaşların temelinde, sebebinde siz varsınız. Siz geldiğinizden beri D8'i ciddi anlamda bir harekete getirdiniz mi? O gördüğünüz Rusya D8'e müracaat etmişti. Biz onu kabul etmedik. İslam devleti değil diye ama D160'da o da var. Niye söylüyorum? Tüm insanlık için çalışan bir hareket. Sen İsrail'le, Amerika'yla tüm işleri, biz gelince devletlerle, tüm insanlarla ilişkilerimizi kesmeyeceğiz, yanlış anlaşılmasın. Ama her şeyin onlar odaklı yaparsan, Ukrayna, Rusya savaşı, efendim Irak, Suriye ne hale geldi, şu bu, yarın ne olacak o da belli değil. Bu anlamda arkadaşlar dış politikada durum vahim, bunun kurtuluş vesilesi nedir? Açık konuşalım, yani bunun sistemlerle bu düzelir. D8 güçlendirilecek. Ne ile olacak? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öncülüğünde olacak. Zaten kurmuşuz. Ama difrizde bekliyor. Atmışlar difrize. Bu aktör olur dedi Cumhurbaşkanı Endonezya'da. Ondan ancak bir aktör olur. Ne demek aktör? Oyunu oynayan. Patron ki oynatan belli işte kimse. Aktör Cüneyt Arkın, ismini zikretmeyeyim, yanlış anlamayın. Onu oynatan, ona para veren perde arkasındaki patron biz olamayız dedi yani. O gün deyince 20 sene önce, 17 sene önce iş bitti zaten. Uçak da yapamıyorsun, araba da yapamıyorsun, başka şey de yapamıyorsun. Onun için dış politikada, ahlak maneviyatta durumu biliyorsunuz. Büyük sıkıntılar var kıymetli kardeşlerim. Ama iyi ki bu ülkede Saadet Partisi var. Ayağımızın altındaki taban da küçüktür ama koskoca bu bedeni çekiyor. Saadet Partisi küçük olsun diye demiyor. Her şeyin de bir çekirdeği, mayası vardır. Birçok şey de Saadet Partisi'nin varlığına muhtaçtır.
Daha büyük belalar bizi bulurdu. Çoktan Irak olurduk ama bu ülkede 60 sene önce başlayan bir hareket birçok belanın önüne geçti. Ama bugün adeta genel başkanımız bizler serzenişte bulunuyoruz. Adeta ağlıyoruz. Ya yapmayın, etmeyin, kendinize gelin, hareketi yapmayın. Buna rağmen ne yapıyorsak güçleniyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Fakat bu şımarık oylar bize dönmüyor. Neden? Çünkü tüzüğümüz var. Tüzüğümüzden taviz veremiyoruz milletimiz ve inancımız adına. Tırnaklarımızla kazıtarak. İktidar olduk mu? Olduk, uzatmayayım. 4 sefer olduk, tarih yazdık, yine olacak. Şimdi altılı masa deyip geçmeyin. Öyle bir selamla oldu şu bu. Hayır, tarihin büyük bir fırsatıdır. Allah onları tuttu, saadetin önüne getirdi ya. Saadet'in düşündüğü, savunduğu düşüncelere onlar da geldiler çünkü. O duruma geldiler. Bu bir fırsat. Nereye kadar devam eder, nasıl olur biz bilmeyiz. Ama Erbakan hocamız ittifak yaptı, koalisyon yaptı, iltihak yapıldı, hükümet olduk. Siyaset yapıyorsan, bu ülkedeysen bunları da yapıyoruz. Onun için altılı masanın kıymeti bilinsin. Kafalarımızı karıştırmaya gerek yok. Bunlar devlet işleri. Bir rekat namaz bile kılmamış, ben bunlardan bahsediyorum yanlış anlaşılmasın. Kılmamış Ecevit'le biz mert insandı. Oğuzhan Asiltürk Bey'in sözüydü. Mertti dedi, namaz kılmıyordu otelde bizim gibi ama mertti dedi, sözünde dururdu dedi. Ama hükümet olduk, devleti koruduk, ayakta tuttuk. 130 sene sonra, 150 sene sonra Kıbrıs Harekatı'nı yaptık. Ağır sanayi hamlesi oldu vesaire. Bu kazanımlarımız oldu. Çıtayı yükselttik. Bu ülkenin evlatları az çok bir şey olduysa, eli kalem tuttuysa, devlet dairelerinde görev alıp belediye başkanı olduysa kimin sayesinde Yüksel Bey? Milli Görüş, Saadet Partisi. Adam diyor ki ben geldim Samandıra'ya, Abdullah Bayram makamına çıktım. İlk belediye başkanı olmuş Refah Partisi'ne. Sorumluyum dedi buranın. Yani diyor heyecan vardı, nasıl yapacağım korkusu vardı. Aynen böyleydi. Doğrudur. Bayram da olsa belki siyasetin içinde çok aşırı. Yani öyledir, gelmişsin bir kurumu. Ama otokontrolle ve partinle beraber başarılı oluyorsun. Yönettik evet. Samandıra'da da biz eskiden başarılı olduk. Bu sadece Abdullah Bayram Bey için demiyorum. O sorumlu direkt bana Sivaslı bir arkadaş anlattığından söyledi. Onun için kıymetli arkadaşlar çalışmalarımıza hız vereceğiz. Şeyimizi bozmayacağız. Yani motivasyonumuzu ve kafamızı böyle fazla ya ata siper takılır ki önüne baksın da koşusuna gitsin yarışa.
At çünkü ferastir, sese kulak verir, dikkati bozulur, koşamaz diye siper takarlar. Şimdi siper zamanı. Ne diyor? Üye yap. Ne diyor? Mahalleyi güçlendir. Ne diyor? Şunu yap. Bitti. Omuzumuza taş da koymuyorlar yani parti. Hareket, hareket, hareket diyor. Onun için kıymetli arkadaşlar, bu ülkenin dengeye, adalete ihtiyacı var. Genel başkanımız uzun yıllardır buna vurgu yapıyor.